Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş Kral Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Survivor serimizin yanılmıyorsam dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle birlikte çiftlik yapacağız. Ee, geçen bölümde hatırlıyorsunuz iksir falan yapmıştık. Ee, ve iksir, iksirlerimiz için böyle bir şey koydum. Ee, iksir olanları buraya. Bu arada speed yaptık. Göstereyim size yaptığımız iksirleri. Speed yaptık. Fire resistance yaptık. Bir de weakness yaptık. Ee, burası da e, boş şişeler. Ee, nota bloğu yaptım. Ee, bakayım redstone'umuz var mı? Redstone'umuz yok. Arkadaşlar nota bloğu şöyle yapılıyor. Ee, yani ortaya bir tane redstone ve etrafına tahta koyuyorsunuz ve sonra nota bloğu oluyor. Bu arada ben e, glowstone'larla redstone lamp yaptım. E, güzel de bir devre kurdum. Şimdi size o devreyi göstereyim. Arkadaşlar bu arada yorumlarda birkaç arkadaş e, yani splitle, yani şu an görüyorsunuz şu artı şeklinde oynamamı istemiş istemişti. Ben de o arkadaşın isteğini yerine getiriyorum. E, yani ben Minecraft'ta oynadığımdan beri hep diğer şeyle oynuyorum. E, hiç splitle oynamadım. Şimdi deneyeceğim. Arkadaşlar e, içeri ışık veren lambalar e, gece gündüz yanıyor. Ama e, dışarı ışık veren lambalar sadece gece yanacak. Çünkü e, şu Daylight sensörü bir kere bastığınız zaman e, gücünü kullanıyor ama kapattığınız zaman küçücük bir enerji kullanıyor ve akşam tüm enerjisini harcıyor. O yüzden ben de öyle yaptım. Ee, bu arada yollar da kapanıyor. Yollar diyorum işte. Arkadaşlar ben video dışında malzemeleri hazırladım. Hatta ondan önce e, şunları böyle bir bırakalım. Bayağı da kum kastım. Ee, bu ağaçları da yani hatırlıyorsunuz biz ilk başladığımızda bu seriye buralar hep ağaçlıktı. <laughs> Buralar hep tutluktu. O yüzden e, ben de ağaç kesip genişlemeye çalışıyorum. Genişletmeye. E, arkadaşlar şimdilik e, ben burayı e, yani tüm hayvanlar birlikte olacak. Ama e, ben sonradan ayırırım e, tüm türlerini. E, şimdi biz biraz gidelim hayvan araştıralım. Şimdi şunu da eline alalım. İlk koyunumuzu gördük. Hatta burada bayağı bir koyun, inek falan varmış diyecektim de önce bir yapalım bu şeyi, çiftliğimizi.
Ben önceden ölçülerini ayarlamıştım arkadaşlar. Şimdi buradan gelecek değil mi? Şimdi şuraya bir tane koyuyoruz. Koyduk mu? Buraya geliyoruz. Buraya da koyuyoruz. Şimdi buraya dolduralım böyle. Arkadaşlar bu arada e, önceki bölümde söylemiştim herhalde online kafa topu bölümünde. Bu arada online kafa topu serisine başladık. Ee, izlemeyi unutmayın. Şunu da kıralım. Ee, Minecraft'ta otuzuncu bölümden sonra yapmamı istediğiniz şeyleri yorumların altına yazınız. Ee, yani sizin söylediğiniz şeyleri yapacağım. Bu arada e, bölüm dokuzdayız değil mi? O zaman arkadaşlar bir dahaki bölümde sizlere çok güzel bir sürpriz bekliyor. Ee, sizlere özel bir şey yapacağım. Eşit oldu mu? Tamam. Şimdi böyle böyle koyalım. Arkadaşlar bu arada küreğimizin Silk Touch biri olduğu için e, mesela grass block kazdığınızda size grass block olarak geliyor. Yani e, yeşil blok olarak geliyor. E, o da güzel olmuş yani. İyi ki şey yapmışız. Şimdi İnşallah yeter diye düşünüyorum ama yetmeyecek sanırım. Arkadaşlar bu arada e, biliyorsunuz Minecraft on üç nokta sıfırla gelen güncellemelerde yeni hayvanlar geldi. Ocelot, yani kaplan mı diyeyim? Ocelot neydi ya? Bu arada bunu alalım. Bunu koy. Sonra da üstüne bunu koy. Tamamdır. İçindeki şeyleri alacağız arkadaşlar. Bu arada kaç kaça kaç oldu? Ee, köşelerini sayalım. bir, iki ya da saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam, on üç olması güzel. Ee, bir, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya şey yapacağız arkadaşlar. Kapı koyacağız. Kapı almadık mı yanımıza? Şöyle şurayı bir işaretleyelim.
Arkadaşlar bu arada hmm, bu Nether portalını biraz daha geriye alacağım. Yani Nether portalı oradayken tam şu hizaya falan gelecek. Yani bu dağ, bu tepeyi yok edeceğim gibi bir şey olacak. Şimdi gidelim. Hmm, nereye koymuştuk? Yok, buraya koymuştuk. Bir tane kapı alalım. Arkadaşlar bu arada e, yani biliyorsunuzdur ben e, bu serimizde şey oynuyorum. Zorluk zorluksuz oynuyorum. E, şimdi biraz şey toprak alalım. Şöyle şunu koy. Sonra şunu koy. Kapıyı da al eline. Tamam, kapımızı da koyduk. Şimdi Allah kahretsin, ters koymuş. Öyle kazanınca kafamız karıştı arkadaşlar. Şöyle. Kır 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 kır. Yetecek herhalde. Yani altmış dört tane yaptım. Evet, yedi tane arttı. Şimdi kapımızı açalım ve hayvanları toplamaya başlayalım. Öncelikle koyunlar. Şimdi gel dostum buraya. Senin tüm arkadaşlarını toplayalım. Bu arada inekler de inşallah peşimize takılır. Geliyor musunuz arkadaşlar? Sanki konvoy yapıyormuş gibi oluyor. Şöyle kenardan kenardan gelin. Buradaki inekleri falan da alalım. O diğeri niye gelmiyor? Ha, geldi. Bu arada oyun bayağı bir kasıyor. Sen de gel dostum. Bu arada ineğin sesinden korktum. Ne biçim bir şey ses çıkarıyor. Burada da bayağı bir koyun varmış. Siz de gelin dostlar. Parti veriyoruz. Hayvanlar partisi. Gelin şimdi. Abi bu inekler nasıl ses çıkarıyor ya? Geldiniz mi hepiniz? Gelin. Bu arada arkada bir yere düşmeyelim. Onlar da düşmesin. Gelin bakalım dostlar. Bir dakika, o orada takılı kaldı. Sen de gel.
Abi bu ineklerin sesi ne kadar değişmiş ya. Böyle bir nefes veriyorlar, insanın korkusu, korkması geliyor. Şimdi geldik mi? Biz bunları nasıl geçireceğiz? Hadi gelin bakalım. O zaman kıralım bunu. Gelin. Hop. Tamam, şöyle kapattık. Şimdi bunları besleyelim. Şuna da feedle. Çiftleşsinler bunlar. Bunu da çiftleştir. Tamam. İki iki çiftleştiler. Bu arada yeni çocukların. Şimdi bunu koyalım. Hemen kaçmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bunlar niye yeşillikleri kapatıyor? Abi sen çıkamazsın oradan. İnecik sen de gel buraya. Bu arada biz gelirken onlar kaçmasın diye. Kuzucuklar siz bir çekilin ya. Gelsenize. Abi bir türlü gelmiyorlar ya. Tamam. O ineği de çektik. Şunu da biraz feedleyelim. Tamam, bunu da aldık. Arkadaşlar bunları getirmek ne kadar zormuş ya. Şimdi buradakilerini de alalım. Hmm. Nerede bizim buğdaylarımız? Gelin bakalım. Bu arada bir sürü koyun var. Arkadaşlar bu arada e, belki envanterde görmüşsünüzdür, bir sürü e, şeyimiz var. Yünümüz var çünkü.
Ee, şey bu açıklık alanda. Evet arkadaşlar, videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. Kapı çaldı, kapıya bakmak zorundaydım. Ee, bir de ondan sonra e, tüm hayvanları getirdim. Tavuk hariç. Şimdi inekleri çiftleştirdik. Onlar çoğaldı. Koyunlarımız zaten bol. Bir de e, pig yani domuz getirdik. Onlar da oldu. Tavuk da bulamadık zaten arkadaşlar. Tavuğa da gerek yok. Bu arada oyun donuyor. Hmm. O zaman devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.